Vallahi çok heyecanlıyım. Özellikle önceden özür dileyim şimdiden. Biz saat bir buçuk, birde bir buçuktan başlayıp sabah dörde kadar e, çalıyoruz. Yani e, halkımızı uyandırmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar rahatsız etmemek şekliyle e, yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii. E, davulu göstereyim ve elimdeki klarnetle e, yapıyoruz bu işi. Elazığ'a has bir şey. Uzun havada söyleniyor bunda. E, biz bunda Elazığ'ı daha iyi anlatıyoruz. Yani bu bizim sesimiz, kendi sesimiz. E, bize hitap edilmiş, yani onu bilmiyorum, büyüklerim bilir ama bize hitap olmuş bu. Bu işi dört yıl, dört buçuk yıl oldu yapalı. Evet, tabii severek yapıyorum.
E, bu mübarek on bir ayların sultanı bir Ramazan ayıdır. Ramazan ayında tüm, e, tüm İslam aleminin bu Ramazan ayında ibadetle ve güzel İslam'ı e, oruç tutarak, ibadet yaparak geçirmesi hepimiz için faydalı ve tüm, tüm İslam aleminin ve Elazığ halkının ve Yeni Mahalle'deki yaşayan sakinlerin hepsinin Ramazan'ını kutlar. Hepinize teşekkür ederim. Sahura e, biz her Ramazan olduğu gibi e, davul ve klarnetle e, kalkıyoruz. Ve bu güzel bir gelenektir ve bu geleneğin yıllar boyu da inşallah sürmesini temenni ediyoruz.